Değerli arkadaşlarım, değerli izleyicilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımızı izlemeye devam edersiniz. Yayınlandığı günden itibaren konusu ve başarılı oyuncu kadrosuyla izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni kareleri siz değerli izleyicilerim için topladım. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Kanalımızdaki yenilikleri, kanalımızdaki güzel videoları her geçen gün yeniden izlediğiniz için, kanalımıza destek verdiğiniz için hepinize çok çok teşekkür ediyoruz değerli izleyicilerim. İyi ki varsınız değerli izleyicilerim. İyi ki her zaman bizimlesiniz. Bu tarz videolarımızın devamını istiyorsanız Dizi Yıldızları kanalı.